Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi böyle güzel bir açı bulmuşken ben çekeceğim, eşim konuşacak. Şimdi sözü ona veriyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün İngiltere'nin farklı bir şehrinden kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Bury St. Edmunds'tayız. Bury St. Edmunds sloganlaştırdıkları ifadeleriyle İngiltere'nin Suffolk eyaletinin tacının pırlantası diye nitelendirilen bir kasaba. Gerçekten muhteşem bir kasaba. Birazdan kasabayı, farklı mekanlarını, tarihi turistik mekanlarını sizlere de gösterme şansına ulaşacağız. Arkadaşlar, Bury St. Edmunds tarih, doğa ve hayatın iç içe yaşadığı bir kasaba. Burası İngiltere'nin en eski yerleşim yerlerinden birisi. Burada İngiltere'de yapılmış olan kamuoyu araştırmalarına göre Halifax ve Sunday Times gazetesinin yapmış olduğu değerlendirmeye göre İngiltere'nin 2019 ve 2020 yılında yaşanılabilecek en güzel 25 merkezinden ilk 10'a girebilmiş bir merkez. Doğu İngiltere'nin hoş bir kasabası. Buradan bugün sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Gerçekten büyüleneceğimiz, gezerken zevk alabileceğimiz bir kasaba. Hepinize şimdiden iyi seyirler, mutlu dakikalar, hoş vakitler diliyorum. Bu anıt Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı anısına ve hatırasına Bury St. Edmunds halkı tarafından buraya konulmuş bir anıt. 1914, 1919, 1939, 1945 yılları arasında bu ilçeden, town'dan Dünya Savaşlarına katılmış vatanseverler anısına yapılmış bir anıt. Şehrin hemen merkezinde bulunan bu anıta gördüğünüz gibi insanlar vefalarının bir göstergesi olarak halen o günlerin anısına çiçek bırakabiliyorlar.
Bırakabiliyor.
Güzel bir vefa örneği.
Bury St. Edmunds, sakinlerinin yüksek ortalama kazancı, rahat yaşam beklentisi, kaliteli okullar, sağlık ve mutluluk puanları dikkate alındığında Birleşik Krallık'ta en iyi yaşam kalitesine sahip yerler içerisinde 9. sırada yerini almış. Burası kasabanın meydanı arkadaşlar. Sağ tarafta gördüğümüz üzeri yeşilliklerle kaplı olan bina Angel Hotel. Kral George zamanında yapılan bir han burası. Bu handa kalanlar içerisinde özellikle dikkatimizi çeken İngiliz yazar Charles Dickens. Bury St. Edmunds'a geldiğinde burada kalırmış.
Bu katedral 1020 yılında yapılmış arkadaşlar. İngiltere'de Hristiyan inancının en büyük sembollerinden bir tanesi. Hatta burası İngilizler tarafından adeta çok önemli bir hac yeri haline getirilmiş. Bury St. Edmunds'ın sokaklarını gayet hareketli, canlı, güzel bulduk. Hem otantik hem modern mağazalar görmek mümkün. Artık hava iyiden iyiye soğudu. Montlar, mantolar giyilmeye başlandı. Bury St. Edmunds'a gelmişken bir de böyle bir pazara rastladık. Haftanın hangi günlerinde kurulduğunu bilemiyoruz ama bugün bize rastlamış oldu. Çok da güzel oldu.
Ev yapımı ekmekler, börekler ve çörekler var. Lezzetli görünüyorlar.
Kesinlikle tatlı türleri.
İngiltere'de hemen hemen her şehirde ve ilçede bu şekilde şehir merkezinde, ilçe merkezinde pazarlar görebilmek mümkün. Buranın pazarı canlı. Gayet büyük. Koronadan dolayı pek çok yerde pazarlar artık kurulmuyor ama burada sanırım korona pek etkilememiş. Hello.
Hello.
Çiçekler İngiltere'nin olmazsa olmazları. Evlerin bahçelerini bin bir türlü çiçek süslüyor. Her evin sahiplerinin zevkine göre yerlerini alıyorlar bahçelerde.
Hafta içi olmasına rağmen gayet kalabalık. İngiltere'yi bilenler bilir. Hafta içi genelde bu saatlerde sokaklarda, hele özellikle böyle küçük ilçelerde çok insan olmaz ama burası gayet canlı ve hareketli bir ilçe.
Hatta Türkiye'den sonra insana çok sıkıcı gelebiliyor. Saat 6'dan sonra açık yer bulmak çok kolay olmuyor çünkü. Türkiye'nin canlılığına, hareketliliğine alışkın olanlar, bir de biraz daha böyle karakter olarak da hareketliliği sevenler burada o noktada zorlanabiliyor. Böyle hareketli mekanlar, canlı şehirler görünce mutlu oluyorsunuz.
Ama işte beklentiyi biraz ona göre düşürdüğünüz zaman o huzur ve sükunet de ayrı bir, dinginlik de ayrı bir güzel bence.
Doğru, doğru.
Yani böyle günün her saatinde bir hareketliliğe alışmışsanız tamam, arıyorsunuz, bekliyorsunuz ama İngiltere'yi bu şekilde kabul edip bu şekilde severseniz de gerçekten insana huzur veren, dingin, sükunetli bir ülke.
Arkadaşlar bunlar bahçe aksesuarları. Demin demiştim, çiçekler farklı çeşitleriyle bahçelerde yerlerini buluyor. Bu tarz güzel aksesuarlar da yine herkesin zevkine göre bahçelerde yerlerini alabiliyorlar. Ve gerçekten de bahçelere ayrı güzellik katıyorlar.
Grup kurmuş arkadaşlar.
<laughs> Bunların her birisi 12 pound'dan satılıyor. Her köşe başında bir canlı müzik yapana rastlamak mümkün. Burada da öyle. Gayet başarılı.
Şimdi bu sokaktan inince arkadaşlar ilerideki bu tarihi yapının ana kapısından gireceğiz. Abbey Gardens'a girmiş olacağız böylece. Oradaki güzellikleri hep beraber seyredelim. İçeride son derece güzel bir bahçe bizi bekliyor. Girişi bile ihtişamlı. Abbey Gardens'ta çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Dört mevsim burada bahçelere böyle özenle bakılıyor. Bahçelerin tadını çıkaran burada başka sakinler de var. Gördüğünüz gibi sincaplarla bu kadar yakınız. Burası Abbey Gardens. Şöyle döndüğümüzde katedrali de göreceğiz. St. Edmunds Katedrali 1020 yılında yapılan, asırlardır ayakta duran ve aynı zamanda böyle St. Edmunds'ı İngiltere için bir hac yeri haline getiren katedral burası. Kral Edmund 855 yılında tahta çıkıyor. 869 yılında da öldürülüyor ve şehit olarak nitelendiriyorlar. Çünkü Hristiyanlık inancından vazgeçmediği için öldürülmüş kendisi. Dolayısıyla Hristiyanlar için büyük bir önem ve değer arz ediyor. Hem kendisi hem de şu anda adına yapılmış olan katedral.
Burası da katedrale ait, ilk yapıldığı zamanlara ait kalıntılar. Tarihi önem arz ediyor. Bahçe içerisinde, bu park içerisinde eski döneme ait kalıntıları çok sıklıkla görebilmek mümkün. Gerçekten harika bir ortam. Huzurlu, sakin, tarih doğa iç içe.
Bu tarz tarihi kalıntıları gördüğümde kimlerin gelip kimlerin geçtiğini hep düşünürüm. Bir bakıma tarihten ders almamızı da sağlıyor gördüklerimiz.
Kim bilir bu ağaçlar kimlere gölge etti.
Nelere şahitlik etti.
Muazzam.
Arkadaşlar, Bury St. Edmunds, İngiltere'nin Suffolk eyaletinin sınırları içerisinde bulunan şirin bir kasaba. Şayet burayı ziyaret etmek veya gelmek, gezmek, görmek isterseniz Londra'dan yaklaşık 1-1,5 saat mesafede, Ipswich şehir merkezine yaklaşık yarım saat mesafede, Colchester yine şehir merkezine yaklaşık 40 dakika mesafede, Cambridge şehir merkezine yaklaşık yarım saat mesafede şirin bir kasaba. İngiltere'ye yolu düşen arkadaşların mutlaka gezip görmesi gereken harika, muhteşem bir atmosferi var. Şu görmüş olduğunuz katedral, Abbey Garden ve içerisindeki bu tarihi kalıntılar hemen şehir merkezinde. Ayrıca uzun bir mesafe kat etmenize gerek yok. Şehir merkezinde yapacağınız gezintiden hemen sonra yaklaşık bir 100-150 metrelik bir yürüme yoluyla hemen kendinizi bu harika ortamda, harika atmosferde buluyorsunuz.
Yani insanlar adeta tarihin kalbinde yaşıyorlar.
Şimdi de Bury St. Edmunds'ın açık alışveriş merkezine geldik. Gördüğünüz gibi eşim kameramanımın aynı zamanda hizmetindeyim. Biraz sıcakladığı için paltosunu ben aldım. Hem sunum yapmak hem eşime hizmet etmek aynı anda çok zor. Ama buna razıyız.
Bugün böyle oldu.
<laughs> Burası hoş bir mekan. Hemen çarşının içerisinde böyle büyük bir açık alışveriş merkezi de burada bulabilmek mümkün. Yeme, içme, giyinme ve alışveriş yapabilme için gayet şehir merkezine yakın bir konsepti ve mekanı var. Burayı gezmeye gelecek arkadaşlarımız tarihi, doğayı, tarihi bir şehri gezebilecekleri gibi aynı zamanda çeşitli markaların mağazalarının bulunduğu bu alışveriş merkezini de gezerek hoş zaman geçirebilir, alışverişlerini yapabilirler. Gördüğünüz gibi mağazalarda sezon sonu indirimleri başlamış. İngiltere'nin kendisine özgü vazgeçilmez markaları var. Bunlardan işte Wagamama bir yemek markası, River Island bir giyim markası.
Giyim.
Yine hemen solda Next'i görüyoruz. Giyim ve aksesuar ve ev mobilyaları markası. Hemen arkamızda Debenhams yine
Hı hı.
çoklu alışveriş merkezi diyelim. Yani kişisel bakım, giyim, aksesuarlar, ev aksesuarları hepsinin birlikte bulunabileceği bir alışveriş merkezi.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi gittiğimiz yerlerde dinlenmek için de böyle konaklar arıyoruz, buluyoruz. Bugün de burayı kendimize konak edindik. Çok güzel, çok cici bir mekan bulduk. Bury St. Edmunds'ta. Temiz, güzel, nezih. Aynı zamanda çok estetik, çok şık. Hem gözümüze hitap ediyor. Birazdan da midemize hitap edeceğini düşünüyoruz. Temizlik ve nezahetiyle tavsiye edebileceğimiz bir mekan. Ben yine linkini bırakacağım açıklama kısmına. Evet arkadaşlar, bugünkü gezimizin de sonuna geldik. Sizlerle Bury St. Edmunds'ı paylaşmanın zevkini, hazzını yaşadık. Biz çok beğendik burayı.
Aynen.
Gerçekten yaşanılabilecek bir şehir olarak bulduk. Okuduklarımızı karşıladığı, hakkında yaptığımız araştırmalara baktığımızda ilk 25'in içerisindeydi İngiltere'de. Biz de şu ana kadarki gezdiklerimizle mukayese edince o güzellikte ve yaşanılabilir ölçüde bulduk burayı.
Kesinlikle gelip görmenizi ve gezmenizi öneririz. Kanalımız olarak biz İngiltere'nin farklı mekanlarından farklı güzellikleri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Burası da İngiltere'nin gerçekten cennet bir köşesi. Güzel bir gün geçirdiğinizi umuyoruz. Biz güzel bir gün geçirdik. Gezimizin sonunda çok hoş bir mekanda kahvelerimizin eşliğinde tatlımızı yiyerek bugünkü seyahatimizi burada noktalayacağız. Kanalımızı takip ettiğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Çok teşekkürler. İngiltere'den hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar. Hoşça kalın.
Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı günler. Sağ olun.